Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ganimet kasmanın ikinci serisindeyiz ve belediye 10'un eksik, yani yükseltmemiz gereken binalarımız var ve onun için de ganimete ihtiyacımız var. Ve şimdi köy arayalım. Bol ganimetli köy lazım arkadaşlar bize. 400 ganimet seviyesindeki bir köy olabilir aslında ama bence 500, 600, 700'leri buluruz ya. Öyle köyler denk gelir diye düşünüyorum. Ve geldi de arkadaşlar. Şansı izlemekti bir tek. Şöyle biraz geri pencerede oynayalım. Nereden saldırabiliriz? Hemen bir bakalım. Ganimetlerin çoğu bu dışta. İlk önce bir golemimizi yollayalım arkadaşlar. Ondan sonra buraya bir tane öfke. Şöyle bir bırakayım. Bir tane buzumuzu atıyoruz ve balonumuzu yolluyoruz. Okçu ve barbarımızı da yollayalım. Şöyle köşelerden bir şeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle temizlendiği zaman hemen Valkyrie'lerimi salacağım. Ve evet, şimdi sırası geldi. Buraya bir tane atlama büyüsü atalım. Ve şuraya bir tane öfke attık mı Valkyrie'lerimizi oraya paramparça edeceğine inanıyorum. Şuraya bir tane de sağlık attık. Bu şimşeği de nereye atalım? Şuraya atalım. Hani öyle hasar versin. Valkyrie'lerimiz uğraşmasın. Ben onlar için hemen şöyle buraya da bir sağlık. Gerçi canları fullmüş ya. Olsun. Biz yine de garanti alalım. Böyle hemen seriden barbar ve okçularımızın
Gazing far into the night, I raise my hand but it's no use, 'cause you can't stop it
vallahi köyü paramparça ettik arkadaşlar. Bugün günümüzdeyiz arkadaşlar. Şimdi ikinci saldırı için başka zaman artık bakalım. Şu an Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan videomuza devam ediyoruz. Bağışımı aldım geldim. Ordum da hazır oldu. Şimdi ganimet köyü arıyoruz. Bu köye saldıralım mı? Aslında saldırsak iyi olur. Neden? Çünkü ganimeti 500, yani ortalamanın bir tık üstü, güzel oluyor. Şimdi sorun şu ki ben bu köyü üçleyebilir miyim? Yani bütün ganimeti alabilir miyim? Şimdi klan kalesi boş mu değil mi diye anlamak için şuraya bir tane Sinsi Goblin yolladım. Boş gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi buraya bir golem ile büyücülerimi salıyorum abi. Şimdi yavaştan köyümüzü girelim arkadaşlar. Haydi bismillah.
Here we go.
Elektro varmış ya. Ben unuttum onu ya. Ya ben neyse. Neyse. Tamamdır. Bakalım. Valkyrie'lerimiz öldü. Yok, 3 alamadık ya. Ya ben elektroyu iş yapamadım arkadaşlar. Elektroyu yürütemedim. Hadi be. Valkyrie'ler dağılınca abi çok kötü oluyor ya. İnanılmaz kötü oluyor. <laughs> Goblin sanki bir şeyler <laughs> yapacak ya. Neyse, sağlık olsun. Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Ordum hazırlansın. 3. savaşımızı da yapalım diyecekken 40 saniye sonra hazırlanıyormuş. Ben bu arada yeniden bağış alıp geleyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi böyle ordumuzu salalım.
Hadi şöyle Valkyrie'lerimizi salalım. Ben bu arada şeyi bırakmayı unutmuşum. <laughs> Zeppelin'i. Bu köyden 3 gelir abi. Bence gelir ya. Barbara'da hemen yeteneğini aktifleştirelim. Evet, çok güzel bir ganimet aldık arkadaşlar. Ve güzel bir ganimetle videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.